Sanatlı bir eserin sanatkarı icap etmeyeceği de bir hakikat mi keşfedildi? Varsa bilelim de biz de ona göre konuşalım.
Evet, böyle bir hakikat keşfedilmiştir. Bir yapay zeka hem kendisinden daha üstün bir şey tasarlıyor, hem de bunun için artık insan gibi veya insanvari bir ustaya gerek kalmıyor. Arkadaşlar, teknolojiyi biraz takip edin. seksen senenin öncesinin argümanlarını bize sunmayın. Bir iğne ustasız olmaz, bir harf katipsiz olmaz. Oluyor işte. Bak yapay zeka katip değil ama harfi ortaya koyuyor. Ve senin beklemediğin harfler ortaya koyuyor. Onda biz tasarlamadık mı? Hayır kardeşim, tam olarak tasarlamadık. Yüksek yapay zekalar kendisini geliştirebilen özelliklere sahip. Elon Musk mesela neden her konferansta buna önlem alalım diyor? Neden yapay zekanın gelişimini kısıtlayalım diyor? Bunlar direkt masanın başındaki insanlar. Yüksek yapay zekaların olduğu bir çağda bir iğne ustasız olmaz lafı bundan sonra ancak komedyalarda, güldürülerde kullanılabilir.